Evet, MySQL eğitim serisinin ikinci videosuyla beraberiz. İkinci videosunda SQL komutlarını tanımaya başlayacağız. Bir yere kadar getireceğiz ve sonraki videolarda devam edeceğiz. İlk videoda kurulumunu yapmıştık. MAMP'ı kurmuştuk. macOS için, diğer işletim sistemleri için nasıl kuracağınızı anlatmıştık. Ve bir MySQL'inizin kurulu olduğunu kabul ediyoruz. Başlatıp çalıştırdıktan sonra localhost'ta tools altından phpMyAdmin'e bağlanacağım. Bu ekranı kullanarak çalışacağım. Ve şöyle SQL'e geçerek yeni bir SQL yazarak başlıyorum. Şimdi bu ekranda SQL yazıyoruz ve Go dediğimiz zaman çalışıyor. SQL ilk önce select komutuyla öğrenmek lazım. Select komutu seçmek demek aslında tam Türkçe karşılığı ama bizim için anlamı bir şeyleri sorgulamak demek. Sorgulamak ne demek? Bir şey söylüyorsunuz, bir soru cümlesi gönderiyorsunuz. O cümlenin sonucunu da MySQL'den istiyorsunuz. Şimdi soru cümlesi olarak ne gönderebiliriz? Mesela herhangi bir şey olabilir. 4 artı 1 çarpı 5 diyelim mesela. Değil mi? Bunu bize hesapla, bunun sonucunu söyle dedik. Şurada Go butonumuz var. Go butonuna tıkladığım zaman bakın 4 artı 1 çarpı 5'in sonucu 25'miş. Yani herhangi bir soruyu sorabilirsiniz MySQL'e. Yine SQL'e geçerek yazalım. Mesela şunu soralım. Mesela diyelim ki sin pi bölü 4. Şimdi bunun anlamı pi sayısını al 4'e böl, sinüsünü al. Yani sin pi bölü 4 işlemini mesela yaptırmak istiyorsunuz. Bunlar MySQL tanımlı fonksiyonlar. Pi, c gibi fonksiyonlar tanımlı. Başka fonksiyonlar da tanımlı. Square root gibi fonksiyonlar tanımlı. Bakın o sayıyı aldı, hesapladı. Yani herhangi matematiksel bir işlemi select komutuyla verip sonucunu alabilirsiniz. Select komutunun sonunda herhangi bir şey söylediğiniz zaman onu MySQL size döndürmeye çalışır. Tabi kurallara uyduğunuz sürece. Kurallar neler? Mesela şöyle kuralları yapalım. Ali as Veli diyelim. Şimdi bakın buradaki söylediğimiz şey şu. Select et neyi? Şunu. Tamam. Yani burada verdiğiniz kural. Mesela az önce yazdığımız şeyi yazalım. 4 4 artı 1 çarpı 5'i yazalım. Şimdi bu neyi hesaplamak istediğimizi söylüyoruz. Select'ten sonra sonuçta neyi görmek istediğimizi söylüyoruz. Burada yeni bir şey ekledim. As dedim. Bu da kolon başlığını söylüyor. Yani aliasing diye geçer şeyde, literatürde aliasing isimlendirme olarak geçer. Bakın Veli'nin sonucu 25. Az önce burada işlemi yazıyordu. Şimdi Veli yazdı. Neden? As Veli dediğimiz için. Sonucu bana Veli olarak getir. Veli isminde getir. Ama yaptığı işlem ne? İşte burada verdiğimiz işlem. Mesela tekrar şu işlemi yazalım. Ali as Veli dersek. Ali bir string, bana bu string'i getir dedik ve sonucu Veli gibi bir kolon içinde göster dedik. Ali string'ini getirdi. Yani sonuçta Ali'yi getir dediğinizde Ali'yi getiriyor. 4 artı 1 çarpı 5'i getir dediğinizde onu getiriyor. Ne söylerseniz onu getiriyor MySQL. MySQL'in burada tabii hazır fonksiyonlarını kullanılması söz konusu. Mesela hazır birkaç tane fonksiyonunu kullanalım. Select version diyelim.
Tamam. Şimdi bu bir fonksiyon gene bunun sonucunu getirecek. Bu arada dikkat ettiyseniz hep sonuna nokta virgül koyuyorum. Nokta virgül koymadan da çalışan ortamlar var. Sonuçta amacımız SQL'i öğrenmek. Yani MySQL burada bahane. Ben size SQL'i anlatmaya çalışıyorum. MySQL'in fonksiyonlarını kullanabileceğiniz gibi başka bir SQL. Mesela diyelim ki Microsoft'tasınız, Transact SQL, işte Oracle'dasınız, PL/SQL öğreniyorsunuz. O ortamlarda da sonuçta farklı fonksiyonlar olacak. Yani ilk bilmemiz gereken şey hazır bazı fonksiyonların olduğu ve bunları kullanacağımız. Bunları nereden öğreneceğiz? Dokümantasyondan mysql.com'a giriyorsunuz. Orada hazır fonksiyonların listesi var. Ama biraz kullanalım. Bakın versiyonumuz şu an kullandığımız MySQL'in 5.6.28'miş. Veya hazır fonksiyonlardan mesela gene select now fonksiyonunu kullanalım. Bu şimdiki zamanı döndürür. Çoğu program projede gerekebiliyor. Mesela işte en son login olduğu saat, bir saat sonra sistemden atacaksınız adamı veya en son gireli kaç saat olmuş veya kaç yaşında hesaplatmak istiyorsunuz. Doğum tarihi veri tabanında kayıtlı. Dolayısıyla şimdiki tarihe ihtiyacınız bir şekilde olabilir. Now dediğinizde bakın verdi. Bugün 1 Eylül 2016'ymış. Saatte benim yerel saatimde 21.32'ymiş. Tamam, buna benzer fonksiyonlar var. Yani select ile ilgili ilk bilmemiz gereken komut, select komutu SQL'e başlarken select'in sonuna da ne verirsek MySQL bize onu sonuç olarak döndürüyor. Önemli olan bu. Bunu öğrenmemiz yeterli. Peki başka neyimiz var? Öğrenmemiz gereken show databases diye bir şey var. Şimdi şu sol tarafta phpMyAdmin'e bağlandığımız için, web arayüzünden bağlandığımız için bize bazı bilgileri veriyor. Hazır veri tabanlarını burada görebiliyoruz. Ama konsoldan bağlanırsınız, başka yerden bağlanırsınız. Veri tabanlarını görmek isterseniz MySQL sunucusu üstünde kurulu olan veri tabanlarını Show Databases demeniz gerekiyor. Zaten şuradakilerin aynıları geldi bakın dikkat ederseniz. Bunun sebebi şu an bir sunucuya bağlandık. MySQL sunucusuna. Bu benim bilgisayarımda lokalde çalışan bir sunucu olmayabilirdi. İnternet üzerinde başka bir yerde, ağ üzerinde başka bir yerdeki bir sunucu olabilirdi. O sunucudaki veri tabanlarını görüyoruz. Şimdi biz bir sunucu üzerinde birden fazla veri tabanı çalıştırabiliriz. İşte müşterilerle ilgili bir veri tabanımız var. Satış departmanının kullandığı, muhasebe departmanının kullandığı ayrı ayrı veri tabanları olabilir. Genelde bir organizasyonda, bir firmada istenen her şeyin tek bir veri tabanında toplanmasıdır. Çünkü verilerin birbiriyle iletişimi bir şekilde gerekir. Ama bazen başka başka programlar, başka başka yazılımlar kuruluyor. Bunlar için ayrı ayrı veri tabanları kurulabilir. Bu veri tabanları tek bir sunucu üzerinde kurulabileceği gibi birden fazla sunucuya da dağıtılabilir. Şu anda bizim bir tane sunucumuz var ve bu sunucu üstünde 3 tane veri tabanı var. Aslında bu veri tabanları ilk kuruluşta gelen veri tabanları ve içinde sadece konfigürasyon bilgileri var. Bizim veri tabanı kuruluşu ile ilgili, MySQL kuruluşu ile ilgili parametreler burada bulunuyor. Biz bunun dışında yeni veri tabanları yapabiliriz. Yapacağımız şey çok basit. Create database ismini söyleyelim mesela. Ne olsun? Bilgisayar kavramları. Bilkav diyelim, kısa olsun. Şöyle hop.
Bilkav. Go dedik. Bakın şuraya hemen geldi Bilkav isminde bir veri tabanı. Şimdi show databases dediğimde, çünkü konsoldan kullanan arkadaşlar da vardır. Komut komut gösteriyorum. Hiç arayüz özelliklerini kullanmayacağım. Bakın buraya Bilkav isminde veri tabanı geldi. Şimdi benim şu anda çalıştığım veri tabanı hangisi? Bakın şu anda SQL'e tıkladığımda herhangi bir şey belirtmiyor. Localhost'tasın diyor. Bir veri tabanına bağlanmak isterseniz ve bundan sonra yazacağım komutlar o veri tabanı için geçerli olsun istiyorsanız o zaman önce bir veri tabanına bağlanmanız gerekiyor. Bunu yapabilmeniz için de connect komutumuz var ama connect komutu galiba burada çalışmayacak. Şuradan tıklayarak yapmamız gerekecek galiba. Evet, bakın şu anda queries Bilkav olarak geçti. Şimdi bundan sonra yazacağım bütün komutlar Bilkav veri tabanı içinde yapılıyor. Yani aslında sizin bir veri tabanına bağlanmanız ve o veri tabanı içinde bazı işleri çalıştırmanız gerekiyor. Bağlanmak için use komutu var. Şöyle yapalım. MySQL dersem çalışacak mı bakalım? Ha, çalıştı, tamam. Ama yok, bağlanmadı gene. Bilkav olarak kaldı. Yani konsoldan kullanabilirsiniz. Başka yerlerde kullanabilirsiniz. Use komutuyla ilgili veri tabanına bağlanıyorsunuz. Ki bundan sonra yapacağımız her şey o veri tabanı içinde olsun. Yani şimdi bakın bir veri tabanı sunucumuz var. Bu veri tabanı sunucusunda içinde birden fazla veri tabanımız var. Her veri tabanı içinde tablolar oluşturacağız. Tablo nasıl oluşturuyoruz? Create table ismini veriyoruz. Mesela ne olsun ismimiz? Müşteri olsun. Müşteri tablosunun nasıl bir şey olacağını belirtiyoruz. Şimdi önce ismi olsun kişinin mesela. İsminin şeyi ne olsun? Bakın şöyle bir şey göstereyim öncelikle. Buradan yazmaya devam edebilirim ama şurada Bilkav'a bağlanayım. Bunu evet save et diyeyim. Burada bakın bir tane create table, pardon evet create table seçeneği var. Kaç tane kolon? 4 tane. Şu arayüzü de görelim. İsim isim olsun. Soy isim olsun. İşte TC kimlik olsun ve doğum tarihi olsun. Tamam. Şimdi ismi ne olacak? Varchar. Varchar tip olarak neydi? Variable karakter uzunluğundaydı. Yani değişken tipte istenildiği kadar uzayabiliyor. Bunun normal standart karakterden ne farkı var diye sorarsanız şöyle basitçe anlatayım. Standart karakterde mesela 20 karakter dediğiniz zaman 20 karakterlik alan her kolon için dedike aloke edilir, ayrılır. Yani mesela diyelim ki siz oraya 2 karakterde yazsanız, 5 karakterde yazsanız o 20 karakterlik yeri ayırır ve veri tabanında onun için yer saklar. Ama varchar dediğiniz zaman karakter boyutu değişebiliyor. Mesela 3 karakter tuttuğunda 3 karakterlik, 8 karakter tuttuğunda 8 karakterlik yer kaplayacak. Bu da bize avantaj sağlıyor. Varchar tabii bu boyutu esnekliğinden dolayı ilave bazı yerler kaplıyor. Şayet esnek değilse statik olarak 20 karakter kullanacağınızdan eminseniz, mesela TC kimlik numarası her zaman 11 karakter uzunluğunda, işte telefon numarası her zaman 11 karakter uzunluğunda gibi bilgileriniz varsa o zaman standart olarak onu 11 set etmeniz daha iyi. Ama değişken isim gibi, soy isim gibi kaç karakter olacağını bilmediğiniz durumlarda varchar set edebilirsiniz. Buradaki tipleri tanıyalım. Text var, uzun metinler yazmak için. Tarih var. Burası nümerik tamamen. Nümeriğin anlamı içinde herhangi bir sayı bilgisi yazılabilir. Kapasitesine göre değişen bilgiler bunlar.
Stringlerimiz var. Char ve varchar'dan bahsettim. İşte text binary, enumerator, tiny blob bu objeler için kullanılan şeyimiz. Spatial var. Uzaysal bilgiler için geometry point şeklinde bilgilerimiz var. Bunların çok detayına girmeye gerek yok. İşte TC kimlik numarası karakter olsun veya integer olsun diyebilirsiniz. Ama integer olsun derseniz sıfırla başladığında problem oluyor biliyorsunuz. Sıfırı baştaki sıfırlar sayılmadığı için onları atıyor. O yüzden sayı tutmak lazım. Bu TC kimlik numarasına girdik gerçi, onun bir kendine göre bir hesabı var. Belli kuralları var. İşte şu sayıyla şu sayının toplamı şunu geçemez, şu kadar karakterdir falan diye. Çok detaylarını bilmiyorum ama karakter olarak tutalım. Doğum tarihi de date time olacak. Tabii saatini genelde kimse yazmaz doğum saatini. Dolayısıyla date tutmak daha iyi. Yani burada date time var. Bunun farkı saatte tutuyor olması. Date ise zaman tutuyor olması. Şimdi boyutlarını girelim. Mesela isim 20 karakteri geçemez diyelim. Soy isim 20 karakteri geçemez. TC kimlik numarası hatırlamıyorum kaç karakter, 12 diyelim. Doğum tarihinde ise date olarak yazdık zaten. Burada ilave bilgiler girilebiliyor. Null olabilir, işte current timestamp otomatik gir. Çünkü mesela login tarihi gibi bilgiler konulabiliyor. Ama şöyle şunu yapacağım bakın. Save demeyeceğim. Bunu oluştur demeyeceğim. Preview SQL diyeceğim. Bakın burada benim için SQL'i yazdı. Bu phpMyAdmin'in kendi özelliği. SQL üretiyor, o SQL'i çalıştırıyor sonuçta. Neymiş? Create table, tablonun ismi nokta. İşte isim varchar, not null. Soy isim varchar, not null. TC kimlik numarası varchar, not null. İşte doğum tarihi ve burada engine verilmiş. InnoDB, MyISAM gibi engine'lerimiz var. MySQL özel şeyler. Bunların detayına girmemize gerek yok. Şimdi burada şunu niye gösterdim? Çünkü bundan sonra yapacağımız komutları bir şekilde unutabilirsiniz. Pratik yapıyor olabilirsiniz evde. MySQL öğrenmek için heveslendiniz, niyet ettiniz. İşte buna başladınız. Ondan sonra bir yerde takıldınız diyelim. Bunu nasıl yazacaktım deyip beni <laughs> bulup mesaj yazabilirsiniz. Bu bir yöntem. Ama daha iyisi kendiniz buradan o yapmak istediğiniz işi ekrandan yapın. SQL sonucunu üretin ve o SQL sonucunu bir karşılaştırın kendi yazdığınızla. Neler farklı, neler yapılmış biraz dikkat etmenizi sağlar ve hazır kopya çekmenizi de sağlayacak bir ekran. Bunu kullanmayacağım. Kendim yazacağım. Yarım kaldığımız yerden devam edebiliyor muyuz bilmiyorum. Evet, şuradan devam edelim. Neydi? Create table yapıyorduk. Create table, tablomuzun ismi ne? Müşteri. Tamam. Buraya yazalım şimdi. İsim varchar 20. Doğru mu? Soy isim. Evet, ben burada gene bir fazlalık olarak kaldım. Kendimi şöyle aşağı bir yerlere alayım. Peki soy isim varchar 20. Başka neyimiz vardı? TC kimlik no vardı. Varchar 12 mi demiştik? Hatırlamıyorum. Bir de neyimiz vardı? Doğum tarihi. Date. Tamam. Noktalı virgülümüzü koyduk. Go dedik.
Şimdi şu anda oluşturdu. Empty result. Tabii sonuç döndürmedi. Ama bakın, burada hemen tablo olarak müşteri geldi. Şimdi bunun detayını mesela unuttunuz diyelim ileride. Çok uğraştınız. Veri tabanında çok işler yaptınız. Ve sonra ya ben bir tablo yapmıştım ama bunun detayı neydi? Şuradan tıklayıp görebilirsiniz. Structure'ına girebilirsiniz ama şu da mümkün. Desc deyip müşteri diyebilirsiniz. Şimdi bakın, müşteri dediğimde bu müşteri bir tablo ismi. Ama bu tablo hangi veri tabanı içinde? Bilkav'ın içinde. Bakın, bir çalıştırıp göstereyim. Bana şu anda tiplerini verdi. İşte null olabilir, default'u null'dır vesaire şeklinde bu bilgilerini verdi. Desc dediğimde. Desc describe'ın kısaltılmışı, tanımlıyor bir tane tabloyu. Ve burada o bilgiyi aldık. İsterseniz şuradan structure'a da girebilirsiniz. Burada da işte müşteri tablosunun, pardon, structure'a geçeyim. Burada onun özelliklerini grafik arayüzünden görebiliyorsunuz. SQL'e geçip şöyle yapacağım bakın. Şuradan Bilkav değil, MySQL'e geçeyim. SQL diyeyim. Bakın, şu an aktif veri tabanı MySQL. Bakın, az önceki çalıştırdığım müşteriyi desc et şeyini çalıştırıyorum. Go dedim, çalışmadı. Şimdi bunu niye gösteriyorum? Çünkü belki böyle bir hatayla karşılaşabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken şeylerden birisi işte MySQL'in altında müşteri yok diyor. Niye? Çünkü aktif veri tabanı MySQL. Benim veri tabanım ne? Bilkav'dı. Peki şöyle yapayım. Bilkav nokta müşteri diyeyim. Yani Bilkav'ın altındaki müşteriyi getir dedim. O zaman çalıştı. Yani isterseniz şunu yapabiliyorsunuz ki tavsiye de ederim. Herhangi bir tabloya erişmek için tablonun hangi veri tabanı altında olduğunu söyleyip ondan sonra ismini verebilirsiniz. İsmini vermediğinizde o anda seçili olan veri tabanının içindeki tablolar kastediliyor anlayacak ve onları çalıştırmaya çalışacak. Ama verirseniz garanti olur, problem çözülmez. Bir şekilde use dememişsinizdir, ona o veri tabanına connect etmemişsinizdir. O zaman böyle hatalar alabilirsiniz, aklınızda olsun. Peki biz tekrar Bilkav'ı seçelim ve Bilkav altında SQL komutlarımızı yazmaya devam edelim. Gene arayüzden kolaylığı göstereyim. Ondan sonra da kendimiz yazmaya çalışalım. Şu müşteriye girdik. Burada insert seçeneği var. Şuradan yukarıdan insert'e tıklarsam veri girmemi sağlıyor. İki tane veriyi birden girmemi sağlayan bir ekran açıldı. Şimdi ismini soruyor. Mesela yazalım. Ali, soy isim Demir. TC kimlik numarasını yazalım. Şöyle bir şeyler yazdım. Doğum tarihini yazalım. Şuradan hatta bir tane de güzel bir ekran çıkarttı. İşte 2016'da doğmuş olsun. Çok önemli değil. Bu ikinci bir satır daha girebilirim. Ama girmeyebilirim. Bakın, preview in SQL diyeyim gene. Bizim SQL kopyamızı çekiyorum gene. Insert into müşteri. Tamam. Şurada kolon isimleri veriliyor. Bu çünkü neden gerekli? Aynı sırayla bütün bilgiler giriliyor mu? Şimdi adamın ismini, soy ismini, TC kimlik numarası ve doğum tarihini aynen yazıyoruz. Ama yazmayabiliriz. Yazmadığımız zaman neyi yazmadığımızı anlayabilmesi için bu kolonların isimlerini veriyoruz. 3 tane kolon ismi verirsek 4 kolonlu tabloda hangi üçünün girileceğini MySQL anlıyor. Ha, siz default 4 tane kolonu olan bir tabloya 4 tane bilgiyle girmek istiyorsanız şu kısmı yazmak zorunda değilsiniz. Tamam. Sonra values diyoruz. Değerleri şimdi giriyorum diyoruz. Ali Demir, işte TC kimlik numarası ve şeyi yazdık. Bakın şöyle hemen peki elle yazalım biz bunu da tekrar. SQL'e geçtim. Hayır, okey.
Kendi şeyimizi yazalım. Ne yapıyoruz? Insert into bilkav nokta müşterinin içine koy. Neyi koy? Önce sırasını veriyoruz. İsim, soy isim, TC, yine ben burada fazlalık oldum. <laughs> Kendim alıyorum şöyle. TC kimlik no. Zaten burada kopya çektirtiyor bana sağ olsun. Doğum tarihi. Bu bilgileri bu sırayla giriyorum. Values, gireceğim değerler şunlardır. Ali, Demir. Ya bu tırnakları koymasam da şu an olur büyük ihtimalle ama siz alışın, string olduğu için bunlar ya çift tırnak ya da tek tırnak. İkisi de aynı anlama gelmektedir. İkisini de kullanabilirsiniz. Birini birinin içinde kullanabilin diye böyle bir özellik yapmışlar. TC kimlik numarasını yazalım. 1, 2, 3 bir şeyler. Virgül doğum tarihini yazalım. Burada doğum tarihi formatımız tersten gidiyor. 2016 işte 08 08 diyelim mesela. Ve şu şekilde kapatalım. Yani yıl, ay, gün şeklinde yazılıyor. Genelde veri tabanları bu formatı kullanıyor. Diğerlerinde de bunu görürsünüz. Farklı bir şekilde vermek istiyorsanız onun formatının nasıl verileceği ile ilgili ayrı komutlar var. Ama şimdilik böyle kalsın. Go diyelim. Ve ondan sonra oluşturduğumu hemen SQL'e gidiyoruz ve oluşturup oluşturmadığını anlamak için select star, bütün verileri getir. Star bir wild card, bir joker kartı. Yani yıldız koyduğunuz zaman her şey anlamına geliyor. Select yıldız from müşteri dediğimiz zaman bakalım bize verilerimizi getirecek mi? Evet, bakın burada geldi. Ali Demir, TC kimlik numarası, doğum tarihini yazamadı. Niye yazamadı? Benim hatam, bir yerlerde yanlış yaptık. İyi oldu. Böylelikle görmüş olacağız. Şurada bir kere daha insert yapayım. Ha, çünkü şu yüzden yazamadı. Şimdi anladım. Göstereyim. Insert into, bu sefer şey koymayacağım. Insert into müşteri. Values'u direkt yazacağım. Şurada hatırlarsanız parantez içinde hangi sırayla vereceğimi, hangilerini vereceğimi yazıyordum. Şimdi dördünü de gireceğim için hepsini yazıyorum. Ahmet, Yıldız, Türkçe karakteri de deneyelim. TC kimlik numarasını yazdım. Şimdi bakın şuraya tarihi yazıyorum. 2016 08 09 diyelim. Tamam. Şimdi niye az önce girmedi şimdi giriyor? Şimdi bakın şurada tire var ya, bu tireler veya bölü de koyabilirsiniz. Bu bölüler veya nokta koyabilirsiniz. Bunlar SQL'de anlamlı şeyler. Normalde şu tire eksi anlamına geliyor. Yani 2016'dan 8 çıkart, sonra 9 çıkart falan gibi bir anlama geliyor. Bunun tarih olduğunu anlayabilmesi için şöyle tırnaklar içinde yazdık, verdik. Şimdi gene şeyimizi yapalım. Select star from <laughs> yazmış. Oradan hazır kullanalım. Müşteri diyelim. Müşteriden veriyi çek dedik. Çalıştır dedik. Hop, bu sefer geldi bakın tarih. Çünkü neden? Az önce dediğim gibi o tırnakları tırnak içinde yazmayınca böyle problemler olabiliyor. Hata yapmak da iyi. Hata yaptıkça öğreniyoruz. Böylelikle bunu da öğrenmiş olduk. Peki, dolayısıyla buraya istediğimiz kadar veri ekleyebiliriz. Şimdi bahsettiğimiz şu özelliği görelim. Insert komutunda eksik veri girmeyi görelim. Mesela insert into müşteri. Eksik veri. Mesela doğum tarihini vermeyeceğim. Bir de soy ismini vermeyeceğim. Tamam mı? Sadece ismini vereceğim ve TC kimlik numarasını vereceğim. Values dedim. Gireceğim value'lar neler olsun? İsmi mesela ne olsun? Cem.
Demir. Demir şey yazmayacağım. Sadece TC kimlik numarası yazacağım şu şekilde. Tamam. Şimdi bakın ne oldu? Insert işlemi yapıyorum. Bütün bilgileri girmeyeceğim. Gireceğim bilgilerin hangileri olduğunu burada belirtiyorum. Hatta isterseniz sırasını da değiştirebilirsiniz. Bakın şöyle de yapmanız mümkün. Yani TC kimlik numarasını önce gireceğim. Keyfim öyle istedi. İsmini de sonra gireceğim. Tabii burayı da değiştirmemiz lazım. Şöyle yapalım. Tamam. Dolayısıyla hangisini gireceğim, hangi sırada gireceğimi istediğim gibi değiştirebiliyorum. Ve sonra da values'ta da istediğim sırayla verebiliyorum. Şimdi hemen tekrar select star from müşteri diyelim. Müşteri. Hop, where ya, pardon, where'i unuttum. Where olmayacak orada. Müşteri diyelim. Çalıştırdık. Bakın geldi Cem. Soy ismi vermediğimiz için null geldi. Doğum tarihi null geldi. Null'ları normalde ikinci videoyu bırakacaktım ama burada madem konu geldi onu da anlatmış olduk. Peki insert'ü anlattık. Select'ı anlattık. Select ile ilgili iki tane daha özellik anlatacağım ve bu videoyu bitiriyorum. Sonra diğer videoda devam edeceğiz. Select star from müşteriyi gördük değil mi? Bakın çalıştırdığım zaman ne yapıyordu bu? Müşterinin içindeki bütün bilgileri giriyordu. Şimdi burada bu select komutu bizim biliyorsunuz sigma ile gösterilen, yani relational calculus veri tabanı teorik derslerini izlediğinizi düşünüyorum. Orada relational calculus'ta sigma ile gösterilen ifade veya select. Sigma ile gösterirken iki tane şey yapılabiliyordu. Bir selection'da kasıt verilebiliyordu, koşul verebiliyorduk. Sigma'nın altına bir koşul veriyorduk. İşte mesela yaşı 10'dan büyükler falan gibi. Bir de projection yapılabiliyordu. P harfiyle gösterilen, tamam mı? Relational calculus'ta. Şimdi şeye döndüğünüz zaman, SQL'e döndüğünüz zaman bunları nasıl yapacağız? Yani sigma'yı ve p'yi nasıl kullanacağım? Yani belirli satırları seçmek istiyorsam ve sadece belirli özelliklerdeki satırları seçmek istiyorum. Ne yapacağım? Sadece belirli kolonları seçmek istiyorsam ne yapacağım? Çünkü tablo biliyorsunuz böyle iki boyutlu bir yapı. Bu iki boyutlu yapının sadece belli kolonlarını almak isteyebilirim. Sadece belli satırlarını almak isteyebilirim. Satır seçerken şunu yapıyoruz. Select star from müşteri dediğimizde hepsi geliyordu. Buna ilave where diyorum. Bir koşul belirteceğim. İsim eşittir. Ne olsun isim? Ali. İsmi Ali olanları getir. Tamam. Dolayısıyla ismi Ali olmayan herhangi bir alan filtrelenecek. Bakın ismi sadece Ali olan Ali Demir varmış. Tamam. Şöyle. Bu satır seçmek için kullanılıyor. Hatta şöyle bir de kolon seçmeyi gösterelim. Select. Orada da kolonların ismini veriyorsunuz. Neler almak istiyorsunuz? İsim, virgül, TC, kimlik no. Mesela bunları almak istiyorsunuz. From neydi? Müşteriden bunları al. Tamam. Dolayısıyla isim ve TC kimlik numarasına göre müşteridekileri getir. Bakın sonuçta soy isim ve doğum tarihi gelmedi. Sadece iki tane kolon geldi. Yani tablonuzda isterseniz satır bazlı bazı satırları koşul belirterek, isterseniz kolon bazlı bazı kolonları seçebiliyorsunuz. Bu kolon seçiminde tabii genelde tablodan küçültme yapılıyor ama satır seçiminde bazı koşullar ilave edilebiliyor. Mesela şöyle select star from müşteri diyelim. Where İsim eşittir. Mesela Ali or isim eşittir. Şu aşağıya geçireyim şunu. Or isim eşittir. Mesela Veli vardı galiba. Bakın, burada where koşulundan sonra bir tane boolean expression var aslında. Aslında yapılan şey where koşulunu sağlayıp sağlamadı. Where Türkçe'ye çevirirken öyle ki diye çevirebilirsiniz. Yani müşterideki verileri getir, öyle ki ismi Ali olsun veya ismi Veli olsun. Ne demek? Ali olanlar ve aynı zamanda Veli olanlar. Yani aynı zamanda derken yanlış oldu, düzeltiyorum. Veya Veli olanlar. Yani hem Ali sonucundaki isimdekiler gelecek hem de Veli sonucundaki iki sonuç birleştirilecek. Union alınıyor. Kesişim değil. And deseydim kesişim. İsmi hem Ali hem Veli olanlar olacaktı. Null dönecekti. Çünkü öyle bir aynı anda ismi hem Ali hem Veli olan yok. Şöyle go dediğimiz zaman Veli yok muydu bizim tablomuzda? Bir daha hemen, pardon. SQL select star from müşteri diyelim. Neler varmış? Ha, Veli yokmuş. <laughs> Pardon. Ali ve Ahmet varmış. Gösterelim. Şimdi sonra from müşteri anlattı, yanlış yaptı filan dersiniz. İsim eşittir Ali. Şöyle tırnakla alışıyorum. Yazmaya alışıyorum. Or isim eşittir Veli. Tamam. İkisinden gene Veli yazdım. Şöyle bir dakika düzelteceğim. <laughs> From müşteri. Benim hep alışkanlığım var. Enteresan şey yapmamışım. İsim eşittir Ali. Or Ali or isim eşittir Ahmet'ti, değil mi? Tamam. Böyle Ali Veli örnek vermeye alışınca hep onları böyle default olarak gidiyor. İsmi Ali veya Veli olanlar. Şey, <laughs> ismi Ali veya Ahmet olanlar. Yani ikisinden birini sağlayanlar geldi. Mesela şey yapabilirdiniz. Mesela şöyle diyelim. İsmi Ali olan ve aynı zamanda soy ismi Demir olan mesela. Böyle bir şey yapmak istiyorsunuz. Ona göre ilave and koyabilirsiniz. Tamam. Bu where'le ilgili biraz oynayacağız daha sonraki videolarda. Bir şey daha göstereyim. Order by'ı göstereyim. Bakın, şöyle yapayım. Select star from müşteri. Müşteri. Herhangi bir koşul vermiyorum. Bana bunu göstersin. Bu arada SQL case insensitive. Yani büyük küçük harf fark etmiyor. Gördüğünüz üzere from büyük yazıyorum, where'i küçük yazıyorum. Onlar çok önemli değil. Gördüğünüz üzere burada sıraladı, getirdi. Ali, Ahmet, Cem. Genelde bu sıralama işlemini isme göre yapıyor. Soy isme göre mesela sıralamak istedik diyelim. Veya TC kimlik numarasına göre şu an sıralı geldi zaten de soy isme göre sıralamak istedik. Şöyle yapacağız. From müşteri order by soy isim. Tamam. Burada order by deyip sonra da istediğiniz şeyi verebiliyorsunuz. Şöyle çalıştırırsak soy isme göre önce null, sonra D ile başlayanlar, sonra Y ile başlayanlar geldi. Yani şöyle özetleyecek olursak select star from'dan sonra tablo ismi. Şuraya yazayım. Tablo ismi. Ondan burada yıldız yazmak zorunda değilsiniz. Kolon isimleri olabilir. Kaç tane ise burada. Veya hepsini seçmek istiyorsanız yıldız alternatif olarak. From tablo ismi. Ondan sonra tablo isminden sonra where koşulunu koyabilirsiniz. İşte mesela diyelim ki A eşittir B gibi koşullarınızı yazdınız. Sonra da order by Evet, benim diskim doluyor. Order by neyse sıralamak istediğiniz kolon ismi, onu yazıyorsunuz. Genelde bir select anatomisi, select query'sinin anatomisi böyle oluyor. Evet, bir sonraki videoda devam edeceğiz. Yoksa diskim patlayacak herhalde. Herkese başarılar.